Bir genç kız adet olur olmaz bir kadın doğum hekimine gitmesi gerekiyor ama bazen bunu da beklememek gerekiyor. Bu kısım çok önemli aslında.
Hı hı.
Yani 11 yaşlarında bir genç kızımız var. O zaman bu genç kızımız 11'li yaşlarda hala adet görmediyse biz bu genç kızımızı mutlaka bir hekime götürmeliyiz. Acaba bir problem mi var?
Hı hı.
Belki hormonlarında bir bozukluk olabilir. Şu an dışarıdan çok sağlığımızı bozucu etken var. Gençlerimizin de aynı şekilde bozuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir değerlendirilmesi gerekiyor. İlk adetle de ilgili evet ilk adetten sonra gitmemiz gerekiyor ama şunun da unutulmaması gerekiyor. İlk bir yıl hep çok bozuk gider. Bunun da unutulmaması gerekiyor.
Hı hı.
Yani çünkü tam tabiri caizse yumurtlayamıyoruz.
Hı hı.
Boş yumurtlamalar oluyor.
Hı hı.
O yüzden bir genç kız ilk adet oldu. İlk zamanlar bozuk gidebilir. Ama burada en çok dikkat etmemiz gereken, sizle de daha önce konuşmuştuk, adet sancısı.
Hı hı.
Hatta hep mottomu her yerde söylüyorum, yani adet sancısı adetten değildir. Bir kadın tuvalete gittiğinde adet olduğunu öğrenmeli. Ağrıyla değil. Tabii ki az çok anlarız olacağım bir değişiklik var ama bir tane ağrı kesici içiyorsanız da aynı problem vardır.
Hı hı.
Her ay hastanelik oluyorsanız da bir anormallik vardır burada.
Hı. Hı hı.
Bunların hiçbirinin olmaması gerekir. Bu nedenle ki adet sancısı varsa, çünkü bizim toplumumuzda en fazla normalleştirilen konu, siz de bilirsiniz.
Evet.
Bize hastalar adet sancısıyla gelmiyorlar mesela. Biz sorarsak söylüyorlar.
Hı hı.
Çünkü herkes şu cevap geliyor. İşte doğurunca geçer ya da evlenince geçer gibi bir mantık var.
Ya da normalleştirme hali var.
Evet, ya da ben buna katlanmam gerekiyor. Çünkü annem de ablam da bunları yaşamıştı olarak görülüyor.
Hepimiz yaşadık. Evet. Hı hı. Doğru. Özellikle bu konu çok çok da uzmanlık alanınız. Yani hem sosyal medyada yaptığınız yayınlar üzerinden hem YouTube'da izlediğim kadarıyla. Size bu konuyla, bu şikayetlerle gelen hastalar olduğunda, daha doğrusu danışanlar diyeyim. Çünkü hayatın normal akışında olan bir şey bu.
Hı hı.
Nasıl bir yol izliyorsunuz acaba?
Ya aslında en baştan itibaren değerlendiriyoruz. Benim mantığım burada bir şeyi susturmamak gerektiğine inanıyorum. Onun kök nedenini bulmalıyız.
Hı hı.
Çünkü eğer burada bir sebep varsa bu sebep kalkıp da sizin sadece rahminizi ya da yumurtalığınızı tutmuyordur. Ona sebep olan neden vücudunuzda bambaşka hastalıklara da sebep oluyordur ama siz bunu o şekilde okumuyorsunuzdur.
Hı hı.
Biraz aslında kişinin kendini okumasını öğretmeye çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Adet sancısıyla bir genç kız geldiğinde bir kere mutlaka evet bir muayenesini yapıyorum ama öyküyü aldığınızda çok şey çıkıyor. Mesela ne çıkıyor?
Hı.
En büyük sebeplerinden biri susuzluk çok çıkıyor. İçmiyorlar. Su genel olarak hiçbirimiz içmiyoruz.
Hı.
Ya da su içme doğru çok susuzluk.
Bu da etkileyebiliyor yani. Hı hı.
Düşünün ki susuz kaldığınızda ne olur? İşte kolumda bacağımda küçük kramplar hissettim dersiniz.
Hı hı.
İşte rahimde de aynısı oluyor. Rahminiz de kasılıyor ve çok daha kuvvetli bir sancı hissediyorsunuz.
Hmm.
Ya da tükettiğiniz besinler ki burada en başta giderek kullanımı ülkemizde de artan kahve geliyor. Kahve çok ciddi bir uyarıcıdır ama aynı zamanda çok ciddi tüketimlerinde ağrıyı da arttırıcı etkisi vardır.
Hı. Hı hı.
O nedenle ki çok dikkatli olmak gerekir. Mesela bunların azaltılmasını istiyorum. Ya da adetten hemen önceki dönemde işte tükettiğiniz beslenmenizi biraz değiştirdiğinizde, hayvansal gıdayı azaltıp süt ürünlerini çıkarttığınızda sadece bunları yaparak bile %50'ye varan oranda o kişinin adet sancısı zaten düzeliyor.
Hı. Hı.
Ama altından bazen bir endometriozis, çikolata kisti hastalığı dediğimiz gibi bir hastalık da çıkabiliyor.
Hı hı.
Bu hastalık şu açıdan çok önemli. Erken tanısı çok önemli Özge Hanım.
Hı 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 hı.
Çünkü hastalığı biz kisti, adı kist olarak geçen evrede yakaladığımızda evre 3 oluyorsunuz.
Hı hı.
Yani son evreye bir basamak kalmış oluyor ve buradan çevirmek çok daha zorlayıcı olabiliyor.
Hı.
Ama direkt siz bir ilk adet sancınıza başvurduğunuzda biz bundan şüphelenip tedavinizi başlıyorsak çok kısa sürede 1-2 ay gibi çok kısa bir sürede tamamen bu hastalığınızı tedavi edebiliyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, aslında bu konuda da çok fazla çalışmalarınız var. Bunun da yaygınlığı konusunda aslında çok çarpıcı rakamlar var, değil mi?
Evet.
Yani
Ülkemizde aslında tüm dünyada her 10 kadından birinde diyoruz ki düşünün bizim ülkemizde yaklaşık 2,5 milyon kadının endometriozisli olduğunu düşünüyoruz.
hı hı.
Ama tanı tüm dünya ile yine benzer şekilde 8 yıla varan oranlarla tanı konulamıyor. Çünkü dediğim gibi tüm dünyada da aslında ülkemiz gibi adet sancısı normalleştiriliyor.
Hı.
Kadınlar bunu bir problem olarak görmüyor.
Hı hı.
Erken dönem tanı koymak çok zor ve en önemlisi kesin bir tedavi yöntemi yok.
Hı hı.
O yüzden ne kadar erken dönemde sizi yakalarsak işte beslenmenizi değiştiriyoruz, bazı ek takviyeler öneriyoruz, bazı hormon tedavilerine başlayıp işte bazen en çok kullandığımız nöral terapiydi, akupunkturdu, ozon terapi gibi ek tamamlayıcı yöntemleri de bunun içine katıyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı. Evet, bir kere röportajda şöyle diyorsunuz. Aslında endometriozis şikayetiyle gelen bir hastada tiroid problemi de çıkabiliyor.
Evet, evet.
Yani altında başka başka sebepler de olabiliyor.
Biraz önce konuştuğumuz gibi çünkü orada bir kök neden var. Ana kök nedenlerden bir tanesinin de enflamasyon ve östrojen dominansı olduğu biliniyor.
Hı hı. Hı hı.
Enflamasyon ve östrojen dominansı sizin evet rahminizi, yumurtalıklarınızı etkiliyor ama bunun dışında en çok bu kişilerde ne oluyor? İşte beyin sisi dediğimiz sabah kalkıp bir kafa bulanıklığı, tam odaklanamıyorsunuz hiçbir şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Tiroidi tutabiliyor, tiroidiniz yavaş çalışabiliyor, çeşitli nodüller çıkabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Her iki memenizde basit kistler oluşabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bağırsaklarda dışkılamada problemler oluyor. İşte irritable bağırsak sendromu dediğimiz işte SIBO tanısını artık herkes çok rahat bir şekilde alıyor. Ya da huzursuz bacak gibi şikayetleriniz olabiliyor. Bu gibi şikayetler olduğunda aslında bunların hepsi aynı kök nedenden geliyor Özge Hanım ve biz birini tedavi ederken aslında bunların hepsini de tedavisine başlamış oluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, aslında Pınar Hanım tam da sormak istediğim yere geldik. Yani geçen de konuştuğumuz gibi Bir uzmana gittiğimizde alanı neyse o konunun o uzmana gitmeye çalışıyoruz. Fakat aslında hepsi birbirine bağlı bunların.
Evet.
Ve dediğiniz gibi öncesinde hani uzmanlar bir araya gelip belki hastayı değerlendirebiliyordu. Şimdi ama öyle bir ne zaman var, değil mi? Çok özellikle siz devlet hastanelerinde de uzun süre görev yaptınız.
Evet. Tabii 10 yıla yakın çalıştım. Muayene süreleri çok kısa. O yüzden o kadar kısa sürede hastayı dinleyebilmek bile çok zor oluyor.
Evet.
O yüzden evet, hasta her seferinde tam sonuca ulaşamadan var olanın bazen çoğu zaman üstü kapatılarak ancak yollanabiliyor.
Hı hı. Evet. Yani burada özellikle hormonlar da tabii çok devreye giriyor kadın sağlığı söz konusu olduğunda.
Evet.
Biraz da bu konuyu açabilir misiniz? Yani nasıl takip etmeliyiz sizce hormonlarımızı?
Şöyle, hormonlarımızı nasıl? Evet, bir kadın olarak birincisi adet düzensizliğimiz arada oluyor mu? Bunu takip etmeliyiz. Yani adet düzensizliği derken de bir kadın 25 günle 35-40 güne varan aralarda regl olabilir. Biz hep 30 günde bir ya da 28 günde bir olacağım gibi düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hayır. Bazen geç ovülasyon dediğimiz geç yumurtlama ya da erken yumurtlama, sizin rutininiz bu şekilde olabilir.
Hı hı.
Ama baktınız bir haftayı aşacak şekilde rutinin dışına çıkıyorsunuz. Kanamalarınız uzuyor, çok uzayan lekelenmeleriniz oluyor. İşte bu zaman artık bir kadın doğum hekimine gitmek gerektiği.
Hı hı.
Ama belki de en önemlisi aslında yıllık bir sorun olmadan gitmek gerekiyor Özge Hanım.
Hı hı. Hı hı.
Biz hep o koruyucu hekimlik kısmını atlıyoruz.
Hı hı.
Yani bir sorun olunca gitmeliyim gibi bir mesaj da vermeyelim.
Hı hı.
Evet, yıllık mutlaka gideceğiz ama lekelenmelerimiz oluyor, ağrılarımız oluyor, anormal kanamalarımız başladı.
Hı hı. Hı hı.
Ya da bunların hiçbiri olmadı. Siz bir mesela dahiliye kontrolüne gittiniz ve tiroidlerinizde bir problem çıktı. Tiroid hormon sağlığında hipofizimizle birlikte, yani en tepeden hepsi birbiriyle ortak çalışır. Yani tiroid bozulduğunda o kişinin mutlaka uzun vadede adet düzeni de bozulacaktır.
Hı hı.
Çünkü bunların hepsi bir arada çalışıyorlar.
Hı.
Hepsi birbirine bağlı bir şekilde. Ya da biraz önce konuştuğumuz konu böbrek üstü bezimiz. Biz stresteysek buradan salgılanan kortizol, stres hormonumuz çok yükselecektir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
En basitinden vücudun verdiği bir cevap. Çünkü biz aslında her ay hormonlarımız belli düzende salgılanıyor. Biz her ay üremeye çalışıyoruz.
Doğru.
Biz stres altındaysak vücudumuz der ki savaş kaç modunda gibi görüyor kendini ve ben üremeyeceğim deyip kendisini kapatıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
O yüzden evet, olabildiğince stresimizi yönetmemiz, stresimizin çok yüksek olduğu dönemde o dalgalanmaları görmemiz aslında çok basit. Yine benzer şekilde kadınları konuşuyoruz ama erkeklerde de testosteron düzeyleri böyle dalgalanabiliyor.
Hı hı.
Ya da biraz önce konuştuğumuz konu östrojen dominans dedik.
Hı hı. Hı hı.
Bu erkeklerde de oluyor. Yani burada konuştuğumuz bu kısım en çok konuşan konu.
Hı hı.
Östrojen dominans dediğimiz bizim iyi olan östrojenimizden bahsetmiyoruz. Bizim vücudumuzun ürettiği östrojen de değil. Dışarıdan, ki dışarıdan deyince herkes hap olarak düşünüyor. Evet, doğum kontrol hapı ya da bir menopozdaysak dışarıdan aldığımız takviyeler de etkiliyor ama yaptığımız makyajdaki malzeme, yediğimiz, içtiğimiz, kullandığımız şampuan tamamı vücudunda yıkıldığında bizim zenoöstrojenler dediğimiz zararlı östrojenlere dönüşüyor ve bizim gerçek östrojenimiz bir yerden sonra çalışamıyor.